Merhaba arkadaşlar, Kripto Mania kanalıma tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlere Red Bull Racing yatırım sisteminden bahsediyor olacağım. Burada 3.60 dolar attığınızda günlük 1.44 dolar çekim yapabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde kayıt aşamasını göstereceğim. Sonrasında çekimimizi yapacağız. Burada bir e-posta adresi yazıyoruz. Sonrasında şifre giriyoruz. Şifrenizi tekrar girdikten sonra davet kodumu görüyor olacaksınız. Üye olmak butonundan direkt üye olabilirsiniz. Benim bir hesabım var. Hemen giriş yapalım. Evet, giriş yaptıktan sonra sizlere zaten dediğim gibi info veriyor. 3.60 dolara günlük 1.44 veriyor dedim. 8 dolara 3.20 veriyor. 20 dolara da 12 dolar veriyor. Pardon, 30 dolara bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Sonrasında arkadaşlarınızdan %11 komisyon var. Arkadaşınız 1000 dolar attı diyelim. 110 dolar ek bonus alacaksınız. İkinci seviye arkadaşınızdan %3 1000 dolar 30 dolar. Üçüncü seviyeden %2 1000 dolara 20 dolar alıyor olacaksınız. Arkadaşlarınızdan toplam 500 dolar depozito gelirse 10 dolar bir ödül var. 1000 dolar gelirse 25 dolar bir ödül var. Buradan yine kontrol edebilirsiniz. Şimdi şurada yeniden şarj et bölümü var. Buraya tıklıyorum. 4 tane coin yatırım seçeneği var. Ben burada TRX kullanıyorum. Buradan bize verilen adresi kopyalıyoruz. Buraya yatırım yaptıktan 1 ila 3 dakika içerisinde şarj işlemi tamamlandı diyerek onaylıyorum. Onayladıktan sonra ana sayfaya giriyorum arkadaşlar. Buradan bakın VIP 1'e girip tamamlamak diyorum. Şu anda görevimiz tamamlandı. Şimdi şurada geri çekilmek butonuna tıklıyorum. TRX, BNB, BEP20 USDT olarak çekim var. Ben BEP20 USDT olarak çekeceğim. Buradan hemen yazalım adresimizi. Evet, şifremizi yazdık. Ağımızı yazdık ve onaylamak diyorum. Paramızı çekmiş olduk. Ayrıyeten takım bölümüne girip kopyala link yaparak arkadaşlarınıza WhatsApp, YouTube, Telegram gibi yerlerden gönderim yapabilirsiniz. Bu sayede de komisyon kazanıyor olacaksınız. Paramız geldiğinde videoyu tekrardan başlatıyor olacağım.
Evet arkadaşlar, şu anda hesabımıza 1.44 dolar girişi oldu. Bu şekilde kazanç sağlamaya çalışıyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Herkese iyi kazançlar dostlarım.